Son zamanlardaki en favori dudak ürünlerimi göstereceğim. Tamamen kendi yorumum, tamamen kendi uygulama şeklime göre kendi fikrim. İlki Fetoil'in Slick Click'leri. Çıktıkları günden beri bir fiil her rengini kullanıyorum. Şimdi herhangi bir renk seçiyorum. Bu zaten No Filter Needed, en çok kullandığım renklerden bir tanesi. Öncelikle kolay uygulanıyor. Bu ürünü seviyorum çünkü önce dudağımı çerçeveleyeyim. Sonra üstüne ruj süreyim. Sonra da üstüne parlasın diye gloss süreyim. Kızı değilim. Onunla uğraşamıyorum. Ama bu ürünü sürdüğüm zaman sanki hem dudağımı çerçevelemişim ve üstüne ruj sürmüşüm gibi pigmentli renk veriyor. Hem de sanki üstüne bir de gloss sürmüşüm gibi parlıyor. Yani üç tane olayı tek üründe yakalayabiliyorum. Bu yüzden müthiş. Aynı zamanda altı tane rengi var. Hepsini beğeniyorum. Hiçbir rengi beğenmediğim olmadı. Sadece ilk gördüğümde sanki bunu ben uygulamam, Bu benim için biraz koyu kalmış gibi gelmişti ama hiç göründüğü gibi olmadı. Şimdi süreceğim ve anlayacaksınız. Tam bir cherry lips dudağı. Bunu zaten videosunu çekmiştim. Tek bir üründe cherry lips yapabiliyoruz çok şükür diye. O rengi tutturmak için dudak kalemi, ruj, farklı koyu renkte bir gloss uğraştırmıyor. Uğraştırmıyor yani, çok garanti bir ürün. Bunu yanınızda taşıyın. Bir anda önemli bir yere mi gitmeniz gerekti? Dudak kalemim yok, rujum yok. O umurumda bile değil. Bu yetiyor ya. Her şeyi kurtarıyor. Bu müthiş bir şey. Ama eğer ki o gün daha cleansem, daha böyle hafif takılmak istiyorsam Y S L'in Love Shine'ları. Sabrınızı asla sınamayacak kadar yumuşacık ve kaygan. Dudağınızda yemek yerken bile sizi rahatsız etmeyecek kadar hafif. Ve renkleri de bir o kadar güzel bir seri. Bir tane ürün alayım ve dudağıma hem bakım yapsın, hem uygulaması ve dudaktaki duruşu beni rahatsız etmesin, incecik yapılı olsun ama ona rağmen de bu kadar güzel rengi olsun diyorsanız Love Shine'ın bence her rengini alabilirsiniz. Biraz daha sanki dudağınız böyle muhteşem bir görüntüye sahip değil de evin içindeyken sanki bakım yağı sürmüşsünüz gibi hissettiriyor ama aynadaki ve kameradaki görüntüsü müthiş. Üçüncü favorime geldim. Bobbi Brown'un bu lip serumları sanırım. Plump lip serumları. Eğer ki bir Bobbi Brown kullanıcısıysanız bilirsiniz. Onların böyle C vitaminli limon aromalı bir kokusu var. Bu glosslarda da aynı koku var. Ve benim kalbimi çalan şey bu renk oldu. Çünkü küçükken annemin bu renk bir gloss'u vardı ve onu bir daha asla bulamadık. Bu yüzden özellikle annemin ve benim en favori gloss'u aşırı derecede glass duran bir gloss. Renkli olmasına rağmen o cam gibi şeffaf parlaklığı size çok güzel veriyor ve zaten rengindeki o hafif canlı nar çiçeği tonu da beni bayağı etkiliyor. <laughs> Bunda, bunda da aynı şekilde şu rengi görünce ha, bu koyu ya, bunu uygulamam demiştim.
Yine beni yanılttı. Ve bilen bilir, her markanın koyu gloss'u güzel durmaz. Sürünce böyle mal gibi kalır dudağınızda. Onu bir yaydırsanız da böyle bir dalga dalga olur. Sonra onu ruj gibi tüm dudağınıza nizami bir şekilde sürmek zorunda kalırsınız ya. Bu öyle değil. Bunun da yapısı aynı şekilde sanki dudağınızda yağ varmış gibi incecik, asla kalın bir yapısı yok ve cam gibi parlaması beni çok etkiliyor. Şimdi geldik üçüncü favorime. Bunları size bugüne kadar çok fazla göstermedim. Sadece bir tane videomda bu renginden bahsettim. Bunları size bahsetmiyorum çünkü bunları bulamıyoruz. Bunların adı Lip Perfector mıydı? Evet. Clarins'in Lip Perfector'larını arkadaşlar bulamıyoruz. Yok. Her zaman tükenmiş. Hiçbir Sephora Clarins standında yok. Hiçbir kozmetik markasında yok. Yani yok. Bazen ten rengi bir tane var. Bu da değil. Bundan da açığı. En hani en kullanılmayan renk olduğu için bir tek o kalmış oluyor. O da zaten sinir bozuyor bu renklerin yanında. yirmi dört numarasını uygulayacağım. Şöyle çok güzel süngerli bir ucu var. Ürün Türkiye'de asla olmadığı için ve ben Paris'te de bulamadığım için Paris'te gittim, eczaneden buldum. Yani eczaneden alındı bu ürünler. Çok güzel değil mi hepsi? Dudağımda hepsi çok güzel duruyor. Farklarını nasıl ayırt edebilirim size o hissiyatı vermeden onu da bilmiyorum. Ama asıl gelelim bu ürünü asıl sevme sebebime. Dürüst olalım. Hiçbir gloss, hiçbir ruj, içindeki tüm güzel bakım yağlarına rağmen gerçekten kuru dudaklılar beni anlayacaktır. O kuru dudağı sizin istediğiniz yumuşaklığa getirmiyor ama bu yani adının hakkını veriyor. Lip Perfector. Bunu sür, bunu gerçekten evin içinde dudağım kuruduğunda sürüyorum. Sanki Blistex tarzında dudağı böyle onarmak için yapılan bir ürünü aynı zamanda da sokakta kullanalım diye çıkarmışlar gibi. Eğer ki problemli ve kuru bir dudağınız varsa ama aynı zamanda da renkli ve parlak olsun istiyorsanız da kesinlikle bunlar. Çünkü bir de o kuru dudağın üstüne de ruj sürünce hiç çekilecek bir görüntü değil yani. Çok güzel bir kokusu var. Yani çok güzel. Gerçekten ve size kız olduğunuzu hissettirecek kadar güzel kokuyor. Bir tane de dudak kalemi göstereceğim. Bobbi Brown'un bir dudak kalemi. Adını okuyamıyorum. Pale Mauve olabilir okunuşu, emin değilim. Bunu seviyorum çünkü fark ettim ki bendeki dudak kalemlerimin hepsi sıcak tonlu. Hepsi böyle bir şeftali tonlu ve dudağınıza sadece onu sürüp çıkamıyorsunuz. O tona yakın bir dudak ürün daha dudağınızın içine uygulamanız gerekiyor. Ama bu tamamen soğuk tonlu. Bakın asla bir şeftali görüntüsü yok. Ve soğuk tonlu bir dudak kalemi aradığınız zaman genellikle daha çok kahve tonları karşınıza çıkıyor. Hailey Bieber'ın kullandığı gibi. Ama bu dudağınızda koyu bir çerçeve de göstermiyor. O yüzden favorim. Bir tane de mat ruj gösterecektim. En sevdiğim mat ruj olarak ama gizemde kalmış. O yüzden belki de sadece matları tartıştığım bir part iki çekeriz.